Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine aklımdaki kişi açılımı yapmak üzere bir açılımda bulunmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Eğer uyumlanırsanız izlemeye devam edin. Eğer uyumlanmazsanız mutlaka içinden alacağınız mesajlar olacaktır. Uyumlanan arkadaşlarım eminim ki sonuna kadar izleyecektir. Aklımdaki kişi ne istiyor, ne düşünüyor? Bununla ilgili bir video çekmeye çalışacağım. Evet, aklımdaki kişi ne istiyor, ne düşünüyor? Çok fazla kartlar dönüyor. Acaba konuşmak istediği bir şey mi var? Tamam, bu kadar yeter. Şöyle kartlarımızı çevirelim. Evet. Aklınızdaki kişi. Evet. Acayip şeyler gördüm. Aklınızdaki kişi hem romantik bir teklifte bulunmak istiyor, kafasında ama şu anda hayal ediyor. Hem de sağlam bir teklifte bulunmak istiyor, yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bugünkü kartımız da böyle çıktı arkadaşlar. Ben olanı olduğu gibi anlatmak zorundayım. Evet. Şimdi azıcık karıştırayım, kenara koyalım. Bir yandan da bakalım. Evet, aklımızdaki kişi, merkezdeki kart çok önemli. Aklımızdaki kişinin aklında bir mesajlaşma, bir arama var öncelikle. Fakat bunu yaparken de çok korkuyor. Çünkü yani aklımızdaki kişi zamanında üçüncü kişilere sizi tercih etmiş olabilir. Bir aldatma, aldatılma, yalan dolan bazı manipülasyonlara uğramış olabilirsiniz. Burada bir gözyaşı da var. Sizi ağlatmış biri de olabilir. Fakat biraz da kibirli biri aklınızdaki kişi. Bulunduğu konumdan dolayı da olabilir. Biraz ego yapmış. Bazı şeyler benim kontrolüm altında olursa olur, olmazsa olmaz. Yani dünya biraz onun etrafında dönüyormuş gibi benim istediğim olsun, ben ne dersem olur gibi bir durumda takılmış aklımızdaki kişi. Fakat zamanla aydınlanmış, ben yanlış yaptım. Ben böyle yaparak onu kaybedeceğim. Kaybetmek istemiyorum. Sıkı sıkı tutunduğum bir alan var. Bazı maddiyatlar, bazı çıkarlar söz konusu olduğundan ve üçüncü kişi de. Burada üçüncü kişi maalesef kartları açar açmaz çıktığı için bunu söylemek zorundayım. Bu bir eş olur, anne olur, partner olur.
İş olur. Bunlardan biri arkadaşlar. Size uyumlandığı şekliyle bu açılımı izlemenizi istiyorum. Ben farklı versiyonlarda bahsederek hani siz bunu kendinize göre yorumlayın. Kimisinde dediğim gibi üçüncü kişi olur, eş olur, partner olur, bazen bir anne etkisinde kalınabilir, bazen de iş kazanç. Ama biraz cimrilik yapmış, ketumluk yapmış, bazı konularda susmuş, zamana bırakmış gibi geliyor. Fakat bu yaptığı şey ona korkudan başka hiçbir şey getirmemiş. Yanlış yaptığını da anlamış. Fakat kalbine yenik düştü. Bakın burada sadece şöyle söyleyeyim size. İlk kartları göremeyen varsa şu şekilde gördüğüm zaman burada bir yeni başlangıç yapmak isteyen hızlı adımlarla. Hani böyle bir bazen kendini gaza getiriyor bu kişi bana göre. Diyor ki bir anda yapayım ya, ne olacak? Bir telefon konuşması, bir sosyal medyadan iletişim, bir mesaj, her şey olabilir arkadaşlar. Bir anda yapmak istediği bir şey var. Çünkü açılımın tam ortasında da bu var. Aslında bu ayrılık çok yanlıştı. Ben bunu biraz kontrol altında tutmak istedim, benim istediğim olsun dedim ama çok ileri gittim diyor. Ve kendisi de emin olun sizi ağlattığı kadar kendisi ağlamış. Henüz ben ikiz alev ya da ruh eşi kartları görmedim. Açılıma devam edeceğim. Fakat burada sanki sizi ağlattığı kadar kendisi ağlamış. Sanki burada bana gelen hisleri söylüyorum. O ağladığında sanki siz hissediyormuşsunuz gibi geliyor. Evet, devam edelim. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Merak ettiğim yerlere tarot kartını ekleyerek devam etmek istiyorum. Aklımızdaki kişi. Ben ne istiyorum? Evet, anladım. Bir iletişim kurmak istiyorsun. Yeniden başlamak istiyorsun. Evet. Düşen kartı almak istiyorum. Buraya bir bakmak istemiştim. Hızlıca sizinle bir iletişim kurabilir. Çünkü sizsiz yapamıyor. Rahat değil arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet.
Şuraya bir bakalım. Burada bakın tılsım dörtlüsünün üzerine tılsım altılısı geldi. Şuraya da bir bakalım. Bazı hayalleri varmış. Bu hayalleri gerçekleştirmek istiyor. Fakat hayallerini de gerçekleştirememiş. Gittiği yerde çok ağlamış. Bazı kayıpları olmuş olabilir. Çünkü bir altında tılsım dörtlüsü var. Bazı gelirleri azalmaya başlamış olabilir. Yani bir ara kazanmış, tarafı güzel bir beslemiş. Hatta şöyle bir şey de geliyor bazen aklıma. Sizin sevginizden o kadar emin olmuş ki sizin gözünüze yani soka soka sanki birilerini böyle biraz daha yedirmiş, yedirmiş, gezdirmiş. Hani sen beni tercih etmedin ama bak ben böyle biriyim demiş. Bayağı bir harcamalarda bulunmuş. Biraz da böyle sizin gözünüzün içine sokmak istemiş. Şimdi ne kaybettiğini gör diye. Fakat şu anda kendisi kayıplara uğruyor. Biraz hırslı, belki biraz açgöz ya da yanındakiler çok açgöz onun aklına girdi. Bir şeyler yanlış yapmış yani aklınızdaki kişi. Evet. Aklınızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? İmparator kartının üzerine ne geldi? Evet, aklımızdaki kişinin gerçekten de bir ailesi var. Ailesinin yanındayken kendisi kendini daha güçlü hissediyor. Orası benim güneşim, oradan ayrılamam ben diyor. Ben oradan ayrılamam diyor. Fakat o tarafla ilgili de korktuğu bir şey var. Çünkü buraya adalet kartı geldi. Ayrılırsam mal mülk kaybederim veya o düzeni bozarsam iş kaybederim. Ben orayı bozamam diyor. Fakat bir taraftan da umduğunu bulamamış, kayıplara uğramış kişi. Buradaki kart da adaleti temsil eder bana göre. Çünkü adaletli davranmamış aklınızdaki kişi. Böyle bir anda kestirip atmış gibi boş vermiş. Yani ne olacak? Sen olmasan da olur demiş ama aslında duygusal olarak sizi incittiği için geçmişte de karması varsa şu anda daha henüz tam çıkmadı. Biraz sıkıntılar yaşıyor, yaşayabilir de. Devam edelim. Aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor?
Evet. Burası iş yaptığı, ortak iş, ortak yaşam alanı. İş yaptığı alanda da ikilemde kalmış bana göre. Ve kader çarkı. Evet, kadersel bir şey yaşamışsınız arkadaşlar. Kader çarkı tam ortada çıktığı için bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Kadersel olarak bir seçim yapmış, ailesini seçmiş, kadersel olarak. Fakat şimdi size nasıl haksızlık etmiş, alma verme dengesini sağlayamamış, adaletli davranmamışsa, ben şu özel kartın üstüne de bir kart seçmek istiyorum. Evet. Burada bakın kılıç yedilisiyle bazı manipülasyonlar yaparak bir anda pat diye bırakıp gitmiş. Parayı tercih etmiş arkadaşlar. Bulunduğu ortamda kendini daha güçlü hissettiği için, daha iyi hissettiği için, yani bir aile yapısı var bunun. Evli olabilir dediğim gibi. Evli olmaz, annesi olur, partneri olur, ortak iş, ortak yaşam alanı. Bunlar hep çıktı arkadaşlar. Buralara koşa koşa gitmiş. Koşa koşa gitmiş ama bakalım hani bir söz vardır. At gibi koşarak gider, ondan sonra nokta nokta gelir. Böyle bir şey yaşamış mı? Çünkü burada bir adalet kartı çıktı. Burada bir hayal kırıklığı çıktı. Acı çekmek var. Bakalım ne çıkacak. Evet. Kader çarkının üzerine. Evet. Gerçekten kestirip attığı yerde mantıken hani orası değil burası olsun. Bir tercih yapmış ya, ikilemde kalmış bir tercih yapmış. Evet, orada bir Azize var. Azize'nin olduğu yerde de bazı kayıplara uğramış. Siz de kılıcınızı çekmişsiniz. Arada kalmış aklınızdaki kişi. Siz mantığa geçmişsiniz. O yüzünü Azize'ye dönmüş. Azize'nin yanında kalmış. İki arada bir derede ama hala aklındasınız. Aklındasınız. Çünkü kartlarımız açıldığında sizinle de bir başlangıç yapmak istiyor. Hani ben bir otorite kurmak istedim, benim dediğim olsun, beni böyle kabul etsin demiş. Fakat sonrasında evet, bakın savunma hazırlığı ben diyor. Çok zamana bıraktım diyor. Kendisinin karşısına nasıl çıkacağım bir sürü diyor. Yalan dolan alavere dalavereyle diyor. Bir anda kestirip attım, Azize'nin yanına gittim. Onun yanında hayallerimin gerçekleşeceğini zannettim. Fakat Olmadı diyor. Adaletli bir durumu var. Bu mal mülk olur, işle ilgili olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. İşe bir bakalım. Evet, işin üzerinde bir tamamlanma var. Acaba diyorum aklımızdaki kişi sizinle, bakın iki kişi iki durum arasında kaldığı için söylüyorum. Bazılarınızın kendisiyle iş yapma potansiyeli mi var? Hani mesela üçüncü kişinin yanına gitti, istediğini alamadı ama belki sizinle yan yana gelse, sizinle iş yapsaydı belki istediğini alacaktı, daha mutlu olacaktı. Böyle bir şey var. Çünkü kendisi biraz diktatörlük yapmış. Önce ben demiş, benim çıkarlarım, benim isteklerim, manipülasyonları da o yüzden yapmış. Şu anda da plan yapıyor çünkü bu kartların altında az önce gördünüz. Kupa prensi vardı, tılsım prensi vardı. Bu sebeple aklımızdaki kişi aniden, bakın hızlıca bir karar verip daha öncesi nasıl bıraktıysa bir anda sizinle iletişime geçerse hiç şaşırmayın. Ama içinde para kokusu da alıyorum, yani öyle diyeceğim. İş yapmak, daha güce gelmek istiyor. Çünkü gücü istediği gibi elde edememiş aklınızdaki kişi. Sizin böyle bir potansiyeliniz varsa, hani bu duruma uyumlanan arkadaşlara söylüyorum. Belki iş yapacak iş geldi aklıma ilk başta. Sonra üzerine kupa onlusu geldi. Belki sizi kaybetti. Sizin aranızda mesafe girdi, zaman girdi. Sizinle olan mutluluğu, o sevgiyi yakalayamadığı için de işinde belki de başarılı olamadı. Sevgi konusunda, aşk konusunda da arayabilir. Sizin sevginizden beslendiği için. Zamanında yaptığı şeyin ne kadar çocukça olduğunu, prens adımlarında kalmış, size gelince prens adımlarında kalmış, diğer tarafa güç vermiş. Hatta sizi baktırmış. Öyle gördüm. Aklımızdaki kişinin hal ve hareketleri bu açılımda bu şekilde. Eğer uyumlandıysanız sevgiyle alın. Uyumlanmadıysanız mutlaka size uygun bir mesaj buradan çıkacaktır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.